Tekrar merhaba arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'ne bilim hayatına geldik. Hemen Osmanlı Devleti'nin tarihçilikle başlayalım. Nasıl bir bilim hayatı varmış ve bilim adamları varmış, onlara teker teker bir bakalım sizinle. Hemen şöyle başladım olaya, şehnamecilik. Ne demek? Osmanlı Devleti'nde yarı resmi saray tarihçiliği demek arkadaşım. Daha çok hükümdarı övdüğüm, tarafsız tarih yazıcılığının başlamadığı bir tarih yazıcılığıdır. Fatih zamanında başlamıştır bu yarı resmi saray tarihçiliği. İlk şehnameci söyleyeyim ama sana çok lazım olmaz. Zaten soru olarak da yapamazlar. Arifi Fethullah Çelebi diye bir adam ilk şehnameci. Sen sadece şunu bil, yarı resmi saray tarihçiliği diye bilmem yeterlidir. Vakanüvislik ise buradan çok soru geldi. Osmanlı Devleti'ndeki resmi tarih yazarlarına verilen isimdir. Vakanüvis zaten vaka kaydeden kişi anlamındadır. Sadece burayı bile soru yaptı. Resmi tarih yazarlarına ne denir? Vakanüvis arkadaşlar. Bak buradan soru yapmış. İlk vakanüvistim kim dedi? Halepli Mustafa Naima Efendi ilk resmi tarih yazıcımdır arkadaşlarım. Buna da dikkat ettim. Bak şu da soru yapıldı. Yanılmıyorsam ön lisans sınavında falan olabilir. İlk vakanüvislik makamı olan Halepli Naima Efendi kaçıncı yüzyılda işte çıkmıştır ortaya vakanüvistir? Bakın şöyle bir şeyden bahsedeyim size. İkinci Mustafa diye bir sadrazamım, padişahım var benim. Kendisi 1695 ile 1703 yıllar arası tahta, yani 3. Ahmet'ten önceki padişahtır. 2. Mustafa. Deli olan Mustafa değil bu, o 1. Mustafa, ona dikkat ettim. Bak gerilemenin, duraklamanın sonu ve gerilemenin başında padişahlık yapmış. İşte Naima Efendi tam da bu dönemde resmi vakanüvislik yapıyor. Yani arkadaşlarım buraya baktığımda kaçıncı yüzyıla denk geliyor? Aslında tam şunun başıdır. 18. yüzyıl diye de bir soru yapmıştı. Kaçıncı yüzyılda ortaya çıkmış? 18. yüzyılda işaretlendi. Resmi tarihçiliğe ne dedim? Vakanüvislik ilk Naima Halep, ilk vakanüvis Halepli Mustafa Naima Efendi ve nerede görmüşüm? Padişah döneminde sorabilir. 2. Mustafa zamanında görmüşüm, 18. yüzyılın başı arkadaşlarım. Ona dikkat ettim ve vakanüvisliği fiilen sona erdiren gelişme ne derse bana 2. Mahmut zamanında çıkardığım resmi gazete. Bak fiilen sona erdiren, yani resmen sona ermedi değil mi? Çünkü son vakanüvistim falan var benim 1905'lerde Abdurrahman Şeref Efendi. Son vakanüvistimdir. Yani artık ne demek bu, çok da vakanüvisliğe ihtiyacım kalmadı çünkü resmi bir gazete çıkardım. Takvimi, vakayı, olayların takvimi anlamında arkadaşlarım. 2. Mahmut zamanı resmi gazetedir. O yüzden vakanüvisliği fiilen sona erdiren gelişme takvimi vakayının çıkarılmasıdır. Ona dikkat ettim. İdrisi Bitlisi çok önemli bir tarihçidir.
2. Bayezid zamanında ve onun oğlu Yavuz Sultan Selim zamanında yaşamıştır. Şuna dikkat edeyim bak, bir şey söyleyeceğim. Padişah emriyle ilk defa Osmanlı tarihi kaleme almıştır. Osmanlı tarihi kaleme alanlar var, çok var. Ama ilk defa bir padişah emriyle Osmanlı tarihi kaleme alan tarihçi derse bana ne diyeceğim? İdrisi Bitlisi. İdrisi Bitlisi'nin eseri ise Heşt Behişt'tir. Yani padişah emretmiş, Heşt Behişt'i yazmış. Ne demek? 8 cennet anlamına gelir ve Osmanlı Devleti'nin ilk 8 padişahını konu alan bir eserdir. Heşt Behişt. Zaten 2. Beyazıt de benim 8. padişahımdır arkadaşlarım. Onun emriyle yazmış Heşt Behişt'i. Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran Seferi'ne katılıyor Safaviler üzerine. Orada doğuyu da bildiği için, o coğrafyayı da bildiği için Yavuz Sultan Selim onu alıyor o savaşta yanına. Ve o seferden sonra, Çaldıran Seferi'nden sonra Diyarbakır merkezli Arap Ecem Kazaskerliğini kurunca Yavuz Sultan Selim İdrisi Bitlisi'yi de onun başına geçiriyor. Arap Acem Kazaskerliği'nin başına geçiriyor. Senin en çok neyi bilmen lazım? Soru kökünde Heşt Behişt'i kesinlikle verecektir arkadaşlarım. Ona dikkat etmem gerekiyor. Ve Osmanlı tarihinden ilk bahseden eser ise Ahmedi'nin İskendernamesi'dir. Germiyanlı Ahmedi'nin İskendernamesi'dir. Şöyle arkadaşım, Osmanlı tarihinden bahseden eser derken adam işte Büyük İskender'den bahsediyor ama eserin sonunda, son kısmında Osmanlı'dan bahsediyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın ilk bahseden eser neymiş? Germiyanlı Ahmedi'nin İskendernamesi'ymiş arkadaşlarım. Hocam peki eserlerine doğrudan Osmanlı tarihiyle başlayan var mı? Var. Hoca Saadettin. Onun da çok önemli bir özelliğidir o ama bu ÖABT'liktir. Eserlerine doğrudan Osmanlı tarihiyle başlayan tarihçi kim? İlk olarak Hoca Saadettin Efendi zaten o da önemli bir tarihçi. Geldim Katip Çelebi. Katip Çelebi 2016'da soru yaptı zaten. Bir kere şöyle bileyim. Hacı Kalfa olarak biliyorum. Bir coğrafyacı, aynı zamanda bir tarihçi kendisi arkadaşlarım. Fezleke isminde bir tarih kitabı var. Cihan Nüma isminde de bir coğrafya kitabı var. Mesela bibliografya eseri de var bir tane. Keşfi Zünun isminde bibliografya tarih öğretmenliklerine ve tarih bölümlerine okutulan bir derstir aynı zamanda. Yazarın adı, soyadı, nerede basıldığı, basıldığı yıl falan gibi şeyler ezberlenir ve bilinir arkadaşlarım. Keşfi Zünun diye de bir eseri var. O da bir dediğim gibi bibliografya eseridir. Ama soru geldiği için Katip Çelebi'den, gerçi 2016 çok oldu soruya, tekrar yapılabilme ihtimali vardır. Hacı Kalfa olarak bildim. Buna dikkat ettim. Cihan Nüma ve Fezleke isminde de eserleri var. Geldim Seydi Ali Reis'e. Hint deniz seferlerine katılmıştı kendisi. Görmüştüm ben Osmanlı donanmasını işlerken. Miratül Memalik, memleketlerin aynası anlamında bir eseri vardı. Evliya Çelebi ise 4. Murat zamanı yaşamıştır arkadaşlarım. Bir seyyah kendisi, seyahatname yazıyor. Ama İlber Ortaylı gibi tarihçiler Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki bazı yerlere çok itibar etmezler, inanmazlar. Mesela Evliya Çelebi Hazerfan Ahmet Çelebi'den, hani nerede o? Hazerfan Ahmet Çelebi'den, şundan 4. Murat zamanı kanat takarak Galata'dan Üsküdar'a uçan abim bu. Tamam. Hazerfan'dan bahseden tek eser bu olduğu için İlber Ortaylı inanmaz buna. Yani ben inanmıyorum diyor. Çünkü tarihçiler şöyledir arkadaşlarım. O dönemde yazılan en az iki eserde, yani birinci el kaynaklardan bahsediyorum. O dönemde yazan en az iki eserde Hazerfan'dan bahsetmesi lazım benim inanabilmem için diyor. Dolayısıyla sadece Evliya Çelebi eserinde bahsetmiştir. Evliya Çelebi de eserlerini abartıyla yazdığı için Hazerfan Ahmet gibi kişilerin tarihte varlığına ben inanmam diyor arkadaşlarım İlber Ortaylı. Ama Milli Eğitim inanıyor. Sen de inanacaksın. İlk uçan adam ünvanı vardır. Değil mi? Galata'dan Üsküdar'a uçmuştur kanat takarak 4. Murat zamanında ki baştan 4. Murat ödüllendiriyor kendisini ama daha sonradan Şeyhülislam bu iş caiz değildir diyor arkadaşlarım. Yani bak ilime bilime karşı çıkmaya başlamış duraklamadan itibaren Şeyhülislamlar. Evet ve aynı zamanda 2011 yılı UNESCO tarafından Evliya Çelebi yılı olarak da ilan edilmiştir. Buna da dikkat ettim. Ahmet Cevdet Paşa ise bir tarihçidir. Dağılma döneminde de göreceğim kendisini. Tarihi Cevdet isimli bir eseri vardı. Yani Cevdet'in tarihi anlamında arkadaşlarım. Ve Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu olan Mecelle'yi yazan kişidir arkadaşlarım. Aynı zamanda bunu göreceğim ileride. Ahmet Cevdet Paşa'nın bir kızı var, Fatma Aliye. İlk kadın romancı aynı zamanda. Onu da ileride söyleyeceğim. Fatma Aliye kimin kızıymış? Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı imiş. Medeni kanunu da göreceğim yine ben dağılma döneminde. Osmanlı'nın ilk medeni kanunu arkadaşlarım. Takiyüddin Mehmet çok önemli. Takiyüddin Mehmet çok önemli. İstanbul'da ilk rasathaneyi, ilk gözlem evini açıyor kendisi arkadaşlarım ve hani Orta Asya'da ilk gözlemevini açan Uluğ Bey'di. Uluğ Bey rasathanesi vardı arkadaşlarım, değil mi? Hatta Timur dönemi bilim adamlarındandı kendisi Uluğ Bey. Uluğ Bey'in de Ziç diye bir eseri var. Uluğ Bey'in yani astronomiyle ilgili bir eser. Uluğ Bey'in Ziç isimli eserine de katkılarda bulunabilmek için, o eseri geliştirebilmek için kendisi Takiyüddin Mehmet İstanbul'da 3. Murat zamanında bir rasathane, bir gözlemevi açıyor. Fakat dönemin Şeyhülislam'ı Ahmet Şemsettin Efendi bu rasathane veba salgınına ve depreme sebep olduğu gerekçesiyle caiz değildir, yıkın diyor arkadaşım. Yani bak neyi gördüm gene? Duraklamanın başlarında Şeyhülislamlar gene ilmiye, bilimsel çalışmaların önüne geçmeye çalışmış kendi çıkarlarını korumak için ki buna da ne diyordum ben? Skolastik ya da dogmatik düşünce Osmanlı duraklamadan itibaren kısmen vardır diyor idim arkadaşlarım ve Takiyüddin Mehmet aynı zamanda enlem boylam derecelerini, bak İstanbul'unkileri demiyorum, tamam?
Genel anlamda dünyanın enlem boylam derecelerini hesapladığı gibi aynı zamanda da eksen eğikliğini ya da ekliptik eğikliğini gerçeğe en yakın hesaplayan Osmanlı bilim insanıdır arkadaşlar. Tamam? Osmanlı bilim insanı kim derse eksen eğikliğini hesaplayan, rasathane açan Takiyüddin Mehmet. Türk İslam devletlerinden sorarsa Biruni diyeceğim. Hani sarayımın hazinesi diyordu Gazneli Mahmut. Bu abi çok önemli soru da gelmedi buradan. Evet, Matrakçı Nasuh ise bir matematikçidir. Kanuni zamanda görüyorum kendisini, Matrakçı Nasuh aynı zamanda bir nakkaştır arkadaşlarım. Yani minyatür ustasıdır ve bir matematikçidir. Kanuni'nin Irak seferlerini mesela minyatürleştirmiştir arkadaşlarım. Matrakçı Nasuh. Ali Kuşçu yine bir matematikçidir. Fatih dönemi bir matematikçidir. Zaten ne demiştim? Akkoyunlu hizmetinden Osmanlı hizmetine giriyor. Sahn-ı Seman medreselerinin eğitim programını yapıyordu. Ders programını hazırlıyordu ve Muhammediye isimli eserini de Fatih Sultan Mehmet'e sunmuştur. Ali Kuşçu Osmanlı matematiğin temellerini atan kişidir. Aynı zamanda buna dikkat ettim ve bu kişi Ali Kuşçu İstanbul'un enlem boylam derecelerini hesaplamıştır. Ali Kuşçu da kesinlikle ve kesinlikle önem arz eder. Biraz önce söyledim. Hazerfen Ahmet Çelebi ki çoğu kişinin bildiği Galata'dan Üsküdar'a kanat takarak uçan abidir. 4. Murat dönemi yaşamıştır. Lagari Hasan Çelebi ise roketle uçuş denemesi yapmıştır. Yine 4. Murat. Roket derken günümüz roketi gibi değil arkadaşlar. Bal mumunun ve barutun sıkıştırılmasıyla itici bir güç elde etmeye çalışıyor abim. Lakin uçamıyor, o boğaza çakılıyor. Lagari Hasan Çelebi ikisi de ne zaman? 4. Murat zamanında diyebilirim. Bak bir tane daha çok önemli soru olma ihtimali var. Sabuncuoğlu Şerafettin Mücerrebname ve Cerrahiyetül Haniye isimli eserleri vardır. İlk Türkçe cerrahi eserleri yazmıştır. Cerrahiyetül Haniye'yi ve Mücerrebname'yi yazmıştır arkadaşlarım. Dönemin eğitim bilim dili Arapça olmasına rağmen bunu yapabilmiştir ve deneysel farmakolojinin kurucusudur. Deneysel farmakolojinin ilaç sektörünün oluşturduğu çalışmaları, merhemleri, deneyleri kendi üzerinde ve horozlar üzerinde deniyor. İlk defa arkadaşlarım. Sabuncuoğlu şöyle mesela bir merhem hazırlıyor diyelim. Bir yılanı kendisine ısırtıyor. Sonra sürüyor, bakalım işe yarıyor mu diyor. Kendisini kullanıyor yani bunun için ve horozları kullanıyor. Burada Sultan II. Beyazıt'ın külliyesi var. Şu an Trakya Üniversitesi Sağlık Müzesi olarak kullanıyor. Ve o II. Beyazıt külliyesinde Sabuncuoğlu Şerafettin'den çok bahseder arkadaşlarım. Dolayısıyla ne anlıyorum ben? II. Beyazıt dönemi yaşayan da bir tıpçıdır, tıp alimidir kendisi.
İlaç sektörünün, deneysel farmakolojinin kurucusudur ve Mücerretname ve Cerahiyetül Haniye diye de bir eseri vardır ki Cerahiyetül Haniye isimli eserinde oluşturduğu çalışmaları resmederek anlatmıştır. Minyatür tarzında çok dikkat edeceğim Sabuncuoğlu'na. Celalettin Hızır ise Osmanlı'nın ilk doktorudur, ilk tabibidir. Yıldırım Beyazıt zamanı görüyorum kendisini, Celalettin Hızır'ı. Zaten ben şöyle demiştim. Osmanlı Devleti'nde ilk tıp medresesi Yıldırım Beyazıt zamanında Bursa'da açılmıştır. Dolayısıyla ilk tabibimi, ilk doktorumu da yani Celalettin Hızır'ı da nerede gördüm? Tabii ki Yıldırım Beyazıt döneminde. Akşemseddin'i soru yaptılar. Fatih'in hocası hangisidir falan tarzında. Akşemseddin, Molla Fenari, Molla Gürani bunlar hep Fatih'in hocalarındandır arkadaşlarım. Akşemseddin'in mikroplarla ilgili çalışmaları vardır. Maddetül Hayat isimli eserinde mikroplarla ilgili çalışmaları toplamıştır Akşemseddin. Şimdi buraya kadar olan kısımda hocam neresini soru yapma ihtimali daha çok vardır dersen bir kere bak Takiyüddin Mehmet'e kesinlikle dikkat edeceğim. Kesinlikle, tamam. Ali Kuşçu önemliydi, bu zaten unutulmaz. Sabuncuoğlu Şerafettin'e kesinlikle dikkat edeceğim. Bir de İdrisi Bitlisi'ye arkadaşlarım. Ahmet Cevdet Paşa'dan zaten dağılma döneminde tekrar bahsedeceğiz. Mecelle Ahmet Cevdet Paşa'nın da ilk medeni kanunu arkadaşlarım. Diğerlerinin çoğundan da soru geldi ama bir iki bir şeyden daha bahsedeyim ben size. Şurayı bir silerek. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında daha çok Anadolu Selçuklu dönemi yaşayan ilim bilim insanıdır şimdiki söyleyeceklerim ama mesela Anadolu'nun kandilleri olarak bilinen kişiler vardır. Yazayım. Anadolu'nun kandilleri tam bir güncel bilgi olur. Yani Anadolu'yu aydınlatan kişiler daha çok Selçuklu zamanında yaşamışlar. Tabii ki bir tanesi Mevlana, değil mi? Bir tanesi Yunus Emre. Mesela Ahi Evran. Mesela Hacı Bayram Veli ve Hacı Bektaşi Veli, değil mi? Hacı Bayram Veli Camii'nde TBMM açılacak mesela arkadaşlar. Bunlar kimmiş? Anadolu'nun kandilleri Mevlana, Yunus Emre, Ahi Evran ki Ahi Teşkilatı'nın <coughs> kurucusuydu. Ahi Evran kimin de önerisiyle, Hacı Bektaş Veli'nin de önerisiyle <coughs> Ahi Teşkilatı'nı kuruyordu. Ve aynı zamanda da Hacı Bayram Veli de nedir? Anadolu'nun kandilleri olarak bilinir. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Zaten Anadolu Selçuklu döneminde de bahsetmiştik bunlardan. Bir iki alimden, Osmanlı aliminden daha bahsedeyim. Mesela bir tanesi din ve hukuk alanında Zembilli Ali Efendi. Evet, Zembilli Ali Efendi ya Yavuz ya da 1. Selim ve 1. Süleyman döneminde yaşamıştır. Bir din alimidir arkadaşlarım. Ve mesela Zembilli denmesinin sebebi evinden kendisine soru sormak isteyenlere bir sepet sarkıtıyor. O sepetin içerisine soruları yazıyorlar, çekiyor işte sepetle. Ondan sonra cevaplıyor, tekrar salıyor sepeti falan. O yüzden de Zembilli Ali olarak bilinir. Yavuz Sultan Selim'e bile karşı çıkışlarıyla tanınmıştır Zembilli Ali Efendi. Buna dikkat edeceğim. Yavuz'a bile karşı çıkabiliyor ve Kanuni'nin de Rodos seferine falan katılıyor Zembilli Ali Efendi arkadaşlar. Mesela bir tanesi ki bu da çok önemlidir. Ebu Suud Efendi. Ebu Suud Efendi yine 1. Süleyman yani Kanuni dönemi tanınmıştır arkadaşlarım. Kendisi şöyle bilinir. Manzum fetvalarıyla ünlüdür. Çok bilinen bir şeydir. Muhteşem Yüzyılda da kesin görmüşsündür. Kanuni Has Bahçe'de dolaşıyor. Has bahçe kimin? Aga'nın bahçesi değil mi? Has bahçede dolaşıyor, bir dut ağacı görüyor. Dut ağacını karınca sarmış ve Ebu Suud da şöyle diyor. Dırahta gel ziyan edince karınca, günah mıdır karıncayı kırınca? Diyor Kanuni Ebu Suud Efendi'ye. Ebu Suud Efendi de şöyle diyor. Yarın hakkın divanına varınca hakkın alır Süleyman'dan karınca. Yani Kanuni diyor ki bu dut ağacındaki karıncaları öldürsem kırınca günah olur mu diyor. Ebu Suud da diyor ki yarın Allah'ın divanına varınca hakkını alır Süleyman'dan karınca diyor arkadaşlar. Bak manzum bir fetva verdi orada Ebu Suud Efendi de önemlidir arkadaşlar. Molla Fenari ilk Şeyhülislam'ım. Zaten bahsettim kendisinden, yine bahsedeceğim kuruluş döneminde. Şundan da bir bahsedeyim. Şeyh Bedrettin. Şeyh Bedrettin'in Varidatname isimli bir eseri vardır. Çelebi Mehmet zamanında tekrar göreceğim kendisini. Çelebi Mehmet devletin ikinci kurucusudur. Yıldırım Beyazıt'tan sonra Fetret devrine son veren Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarından biridir Çelebi Mehmet. 1413 yılında tahta geçebilecektir. Kendisi sırası geldiği halde kazaskerliğe getirilmediği için Şeyh Bedrettin isyan etmiştir. Müritleriyle birlikte. Börklüce ve Torlak Kemal diye de müritleri vardır. Mesela Ahmet Kaya bir şarkısında, Şafak Türküsü isimli şarkıda bunu seslendiriyor. Şeyh Bedrettin'i düşün anne, Börklüce'yi düşün, Torlak Kemal'i, insanları düşün. Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın diyor mesela arkadaşlar. Tamam. Şeyh Bedrettin isyan etmiştir. Yanındaki müritleriyle Börklüce ve Torlak Kemal'le birlikte ve Çelebi Mehmet zamanında yine kendisi Yunanistan'ın Seres kasabasında, ki o zaman Osmanlı toprağı, Yunanistan'ın Seres kasabasında yakalanıp idam edilmiştir. Şu anda da Yunanistan'ın Seres kasabasında heykeli de vardır Şeyh Bedrettin'in. Çünkü Osmanlı Devleti'ndeki ilk dini ve sosyal nitelikli isyanı çıkarmıştır arkadaşlarım Şeyh Bedrettin. Eseri de neymiş? Varidat Name'ymiş. Çelebi Mehmet zamanında kendisini tekrar göreceğim. Evet, Zembilli Ali, Ebu Suud ve Şeyh Bedrettin'e de çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlarım. Bu Yavuz ve Kanuni zamanında yaşamıştı. Biliyorsunuz Ebu Suud Manzum Fetva veriyordu. Şeyh Bedrettin ilk dini ve sosyal nitelikli isyan eseri de Varidatname. Şunlara gene kesinlikle dikkat et, tamam? Anadolu'nun kandilleri, Mevlana, Yunus Emre, Ahi Evran, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli arkadaşlar. Bunlara da dikkat ettim. Evet. Osmanlı bilim kısmı ile böyleydi arkadaşlarım. Sanatla devam edeceğiz. Umarım anlaşılır oluyordur. Bol soru çözün. İyi çalışmalar. Görüşürüz.